Merhaba, ben Edip Yüksel. Bugün önemli bir konuyu sizinle paylaşacağım. Çok önemli. Çok rahatsız edildiğim bir konu. Çünkü önemli konuları konuşurken, tartışırken kafasına bu konu takılan kişiler kulaklarını tıkıyor. Hiçbir şey işitmiyor, hiçbir şey anlamıyor. Ve beni sürekli suçluyor. Hem de yanlış bir suçlama. Lütfen dinleyin. Beni suçlayanlar, özellikle beni suçlayan Sünni kardeşlerim. Lütfen bir dinleyin, anlayın. Ondan sonra isterseniz suçlayabilirsiniz. Ama beni anlamadan, beni e, if, iftiralarınızla suçladığınız vakit yarın din gününde pişman olacaksınız. Um, okuyayım önce suçlamayı. Diyorlar ki Edip, sen Hazreti, ben okuyorum. Sen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ismini sanki asker arkadaşınmış gibi anıyorsun. Aa, ne diyor? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ismini sanki asker arkadaşınmış gibi anıyorsun. Sen ona saygısızlık gösteriyorsun. Halbuki gayrimüslimler bile Hazreti Muhammed diyorlar. Sen alemlerin yüzü suyu hürmetine yaratıldığı eşref mahlukat için bu saygısız tavrı gösterdiğin sürece yazılarını okumayacağım diyor. <coughs> Buna benzer eleştiriler alıyorum. Hatta televizyonda da bunu konuşurken milletin kafasına takılan bu. Çünkü e, işin ilginci Avrupalılar, e, oryantalistler e, Sünnilere Muhammedi dediler. E, Muhammedi olarak adlandırırlar. Aslında çok haklılar. Çünkü bir bakıyorlar ki bu Allah denince bu insanların pek kılı kıpırdamıyor. Allah diyorlar. Sallallahu diyorlar. Allah'ı övmek yerine bir bakıyorsun e, Muhammed denince ayağa kalkıyorlar. Ellerini kalplerine götürüyorlar. Efendim uzun uzun böyle övgü sözleri söylüyorlar. Uzaktan bakınca Muhammed'i, yani yakından da bakınca aslında, ama bütün dünyadaki putperestler gibi, müşrikler gibi e, maalesef Sünni müşrik e, kardeşlerimiz de bu şirklerin farkında değil. Kur'an-ı Kerim e, <clears throat> altıncı surenin yirmi üçüncü ayetinde ve on altı otuz beş olsa gerek, e, orada müşriklerin e, şirklerini kabul etmediğini söylüyor. Yani bugün Hristiyanlara sorarsan teslis dersin, nedir, neyin nesidir? Valla aslında üç bir demektir, bir üç demektir. Biz muvahhidiz, biz monoteisttir derler. E, Mekke müşrikleri de öyleydi. Vallahi Rabbina ve ma kunna müşrikin. Ey Rabbimiz, vallahi biz müşrik değiliz diyorlar. Ama cehalet ve artı istikbar içinde oldukları için ve ataların dinini sorgulamadıkları için, ataların dinini mukallit oldukları, mukallidi oldukları için e, şirklerini göremeyecek durumdaydı. Yani gözünü kaparsan e, gerçekten hiçbir şey göremezsin. E, görmediğin şeyi de vallahi bir şey görmüyorum, bir şey yok. E, şimdi buna cevap vereyim. Ben niye e, Muhammed isminden sonra e, en sevdiğim insanlardan birisi, benim için örnek bir kahraman, e, Allah'ın gönderdiği, seçtiği ve güzel ahlak üzere olarak övdüğü, bize örnek olarak gönderdiği, İbrahim gibi örnek olarak gönderdiği müthiş bir insan, cesur ve davası için, mesajı vermek için Mekke müşriklerinin iftiralarına, efendim eziyetlerine <clears throat> sabretmiş, beraberindekilerle birlikte çok eziyet çekmiş, ülkesini terk etmek zorunda bırakılmış ee, örnek insan. Ama insan, kul innema ene beşerun mislukum, de ki ben de sizin gibi bir, bir beşerim. Şimdi bu ifadeye tekrar döneceğim. Çünkü bir ifadede o kadar sakatlıklar var ki, bu bir paragraf suçlamada o kadar çelişkiler var ki ona tekrar geleceğim. Ben madde madde buraya bir yere yazdım. Biraz oraya bakacağım. Ee, şey etmek istemiyorum. Atlamak istemiyorum. Ee, ben niye sallallahu aleyhi ve sellem söylemiyorum? Onu izah edeyim. Bir, Nebi kelimesi geçtiği hiçbir yerde, Nebi kelimesi birileri e, kullanıyor. Bunu şey diyeyim, geçtiği her yerde e, sağ olan, hayatta olan ve lider olan elçi için kullanılıyor. Yani Nebi kelimesi Muhammed için on üç yerde kullanılır ve hepsi de hayatta olan, lider konumunda olan e, elçi. Yani Muhammed Peygamber'in birkaç tane rolü vardı. Bir, Resul olarak, elçi olarak mesajı tebliğ etme. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَا. Elçi için yoktur ancak tebliğ. Neyi tebliğ ettiğini de Kur'an'da birçok ayet bildiriyor. Kuran diyor. Mesela altıncı surenin on dokuzuncu ayeti de ki bana Kuran e, vahyolunuyor, verildi ki size ve sizden sonrakilere tebliğ edeyim. Um, ama Nebi olarak aynı zamanda seçilmiş bir lider, bir peygamber olarak Emirül Müminin konumunda seçilmiş bir insan, sadece aslında Müslümanlar tarafından değil, aynı zamanda e, <clears throat> Yahudiler, e, müşrikler ve şeyler tarafından, Hristiyanlar tarafından Medine'de seçilmiş bir liderdi. Öyle bir konumu var. Ayrıca da koca olarak hanımlarıyla ilişkileri var, arkadaşlarıyla ilişkileri var. Şimdi bir, bunu aklımızda tutalım. İkincisi, otuz üç elli altı ayeti zikredilir sürekli. Ya eyyühellezine amenu sallu <clears throat> İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ ayeti. Allah ve melekleri peygamberi salat eder. Ey müminler, siz de onu salat ediniz. Bu ayet nasıl alavereyle daravereyle sanki salat ediniz deyiniz diye bir deyiniz ifadesi ayete sokuşturuluyor. Halbuki ayette kulu diye bir ifade yok. Yani bir şey söylenmen emredilmiyor ayette. Ayette ne diyor? Salatı et diyor. Bir iş emrediliyor. <coughs> Birisi sana yemek ye derse sen gidip yemek yersin. Eğer emrine uymak istersen. Yemek ye, yemek ye, yemek ye diye tekrarlamazsın. Birisi kitap oku derse sana ne yaparsın? Eğer o emre saygı duyuyorsan gidip o kitabı okursun. Yoksa kitap oku, kitap oku diye tekrarlamazsın. Sana kitap oku de demiyor. Aynı şekilde ayet-i kerime bize sallallahu aleyhi ve sellem de isminden sonra böyle bir ifade yok. Şunu yap diyor. Bir iş emrediliyor. Bu iş nedir? Bunu biraz sonra anlayacağız. Çünkü salli ala ifadesi üç ayette geçiyor. Bizim e, sahtekarlarımız maalesef din adamları, bizim din adamlarımız Yahudilerin hahamlarından farklı değil. Gerçeği gizliyorlar. Gerçeğin bir kısmını gizliyorlar. Kur'an-ı Kerim bizi özellikle uyarıyor ona karşı. Gerçeğin bir kısmını gizlerler. Bunlar iki ayeti gizliyorlar bize. Bu ayeti gösteriyorlar. Aa bu işte bak burada sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de sadece gizlemiyorlar. Kelime de ekliyorlar ortasına. Bağlamından da kaydırıyorlar. Bir bakıyorsun Allah Allah. Allah'ı övmeleri, gece gündüz Allah'ı övmeleri gereken insanlar bir bakıyorsun onun kulu, elçisi, bizim gibi bir insan olan Muhammed'i övüp duruyorlar. Aynı ifade salli ala bizim için de kullanılıyor. O ayetlere bakayım. Mesela otuz üç elli altı. Bunu bir yere yazdım. Bu e, Sünnilerin sürekli kullandığı ayet. Az önce okudum. Bir başka ayet otuz üçüncü surenin kırk üçüncü ayeti. otuz üç kırk üç. Bunu da aynı surede, çok ilginç. elli altıncı ayetten kaç ayet öncesi? dokuz ayet öncesi. sekiz dokuz ayet öncesi. Diyor ki o ayette Allah ve melekleri aynı şekilde tüm müminlere salat eder. Huvellezî ve melâike huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricukum ila'z-zulümâti ilen-nur. O Allah ve melekleri sizi salat eder diyor. Bize diyor. Sizi, çoğul ifadesi kullanıyor. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için sizi salat eder diyor. Allah Allah. Demek ki Allah ve melekleri sadece peygamberi salat etmiyor. Bizi de salat ediyor. Demek ki peygambere özgü bir ifade değil.
Veya bir iş değil. Bir başka ayet daha var. Üç ayet dediğim gibi. O da dokuzuncu surenin yüz üçüncü ayeti. dokuzuncu surenin yüz üçüncü ayeti peygambere hitap ediyor. Huz min emvalihim sadakaten tuzekkihim biha ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum. Onların mallarından zekat alırsın, böylece onları temizlersin. Peygamber zekatı alıp bir de, devlet lideri olarak onu ihtiyaç sahiplerine dağıtırdı. Zekat da öyle yüzde iki buçuk yılda yüzde iki buçuk falan filan değil. Yani Kur'an'da zekatın, sadakanın ne kadar verileceğini bildiriyor. Soru soruluyor. Allah diyor ki ihtiyacınızdan artanı veriniz. Yani bir İslam ülkesinde aç insan olmaması lazım. Evsiz barksız insan olmaması lazım. Ee, o da maalesef e, hadislerle, sünnetlerle, mezhep şeyleriyle e, tümüyle uzaklaştığımız, e, uzaklaştığımız önemli bir emir. Ne diyor ayet-i kerime dokuzuncu surenin yüz üçüncü ayeti? Ey peygamber diyor, onların mallarından zekat alırsın ve onunla onları temizlersin. Salli aleyhim, sen onlara salat et. Muhammed çevresindeki sahabelere, arkadaşlarına salat ediyor, etmesi lazım. İnne salateke sekenun lehum. Senin salatın onları teskin eder. <coughs> Şimdi salat kelimesinin anlamını bilmiyoruz diyelim. Ama buradan açıkça anlaşılıyor ki bir ifadeyi tekrarlamak değil. Eğer öyle bir şey olsa o zaman Allah bizim için de bu ifadenin tekrarlanmasını söylüyor. Peygamber de etrafındaki herkesi çağırırken Ömer sallallahu aleyhi ve sellem veya aleyke ve sellem demesi lazım. Aynı zamanda bizim de birbirimizi böyle çağırmamız lazım. Hey Edip sallallahu aleyhi ve sellem dememiz lazım. Bir şey ilginci, hadis kitaplarında K ile ilgili bir ifade yok. Hep üçüncü şahıs var Muhammed. Yani bir sahabenin ey Muhammed sana salat olsun diye bir ifade kullanılmıyor. Salli, aleyke diye bir ifade de kullanılmıyor. Onu unutmuşlar. Çünkü sonra uydurmuşlar ya. Hep Muhammed üçüncü şahıs görenler uydurmuşlar bu hadisi. O da çok ilginç bir nükte, araya sıkıştırdım. Şimdi <clears throat> dokuzuncu surenin yüz üçüncü ayeti ilginç. Demek ki Muhammed Peygamber de etrafındaki arkadaşlarına, özellikle Müslüman arkadaşlarına şey etmesi lazımdı, salat etmesi lazımdı. Sahabe kelimesi Kur'an'da aslında iki anlamda, iki anlamda diyorum. Sadece Müslüman arkadaşları için kullanılmıyor. E, kafir, <laughs> müşrik ve münafık arkadaşları için de sahabe kullanılıyor, ashab kullanılıyor. Sizin e, Ve ma sahibukum bi mecnun. Sizin arkadaşınız bir mecnun değildir diyor. Kime diyor? Bunu Muhammed'in mecnun olduğunu iddia eden sahabelere söylüyor. Yani sahabe kelimesi de ayrıca Kur'an'dan çar- alınıp anlamı çarpıtılıyor. Kutsanmış, her birisi yıldızlar gibi olan, melekler gibi olan insanlar olarak bize sunuluyor. Tabii ki Kuran dışında hurafe kitaplarını izlersek Kur'an'la çelişen bir sürü inançlara sahip oluruz. Şimdi demek ki kısacası Muhammed Peygamber'in isminden sonra uydurulan sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi Kur'an'la çelişiyor. Bir şey söyleme değil. İkincisi, bu hem bizim için de yapılıyor hem Muhammed Peygamber'in de çevresindeki Müslümanlar için yapması emredilen bir şey. Kur'an'da anlamına baktığımız vakit sözlük anlamı olsun, gerekse Kur'an'da X koysak bağlamından anlaşılır ki teşvik etme, desteklemektir. Ve işin ilginci bir ayet daha vereyim, çok önemli bu ayet. İkinci surenin yüz otuz altıncı ayeti. İkinci surenin yüz otuz altı ayeti kesin, net olarak bize diyor, çünkü şöyle diyorlar ya, mesela biz Kur'an'ın dört kere diyelim Muhammed'in ismi geçiyor. Benim sorum şu, şunlara ya biz Muhammedun Resulullah diyoruz. Orada haşa Muhammed'e hakaret mi var? Çünkü orada sallallahu aleyhi ve sellem yazmıyor ayette. Biz okurken Muhammed diyoruz. Mekâne Muhammedun ebe ahadin min ricalikum diyoruz. Muhammed sizden herhangi birinizin babası değildir. E burada Muhammed sadece diyoruz. Kur'an'ı okurken haşa peygambere hakaret mi ediyoruz? Ya Muhammed öven demektir. Allah'ı çokça öven. Bu isim nasıl hakaret olur? Haşa. Hakaret olsa Kuran bunu tek başına şey eder mi? <clears throat> İşin ilginci yüz otuz altıncı bana diyorlar ki Edip bu Allah onu öyle çağırıyor. Biz haşa Allah mıyız? Biz ondan aşağıyız. O halde onu överek şey etmemiz lazım. Yok, bu da yalan. Çünkü ikinci surenin yüz otuz altıncı ayeti peygamberlerin isimlerini tek tek herhangi böyle kuyruklu övgüler kullanmadan sadece isimlerini zikrediyor. Ve böyle söyleyiniz diyor. Tekrar ediyorum, ayet söyle ile başlıyor. Söyle ile başlayan ayetin bu emrini unutuyorlar. Öyle söylemiyorlar. Söyle diye baş, başlamayan ayet, o sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili ayet, söyle diye başlamıyor, onu söyle diye söyle kelimesini ekliyorlar. Ondan sonra iki ayeti de unutturuyorlar ve böylece bir bakıyorsun uyduruk bir e, övgü cümleleri şey diyorlar ve bunu söylemeyince sen nasıl olur peygambere hakaret ediyorsun diyorlar. Şimdi gideyim tekrar oraya, bak o ifadeye. Edip sen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin diyor. Hazret eklemiş, Hazret uydurma, hadis kitaplarında da bile yok. Yani o zamanda bile, yani e, mesela Buhari iki yüz otuz yıllarında uyduruldu. Bu oraya bile girmemiş yani. Çok daha sonradan uydurma bir ifade. Bunu önüne koyuyor. Uyduruk bir ifade. Yani en azından bid'at. Sallallahu aleyhi ve sellem, ya böyle bir şey nedir yani? Allah onu destekledi demektir. E bir sürü şey ifadeler var. Bunu yani kullanmanın, söylemenin anlamı ne? Efendimiz diyor.
Efendimiz ifadesi ne demek ya? Efendi köle. Efendi Rabbin karşılığı. Türkçe'de Rabbin karşılığı efendidir. Rab efendi demektir. Abd köle demektir. Allah'tan başka efendi yoktur. Benim tek efendim o da Allah'tır. Rabbim Allah'tır. Haşa. Ettehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillahi. Onlar Allah dışında hahamlarını, efendim ahbarlarını, ilim adamlarını Rabler edindiler. Vel Mesih ibn Meryem. Ve Meryem'in oğlu Mesih'i de aynı şekilde biz de Muhammed'i Rab edinmiş oluyoruz. Aynı diyor yani. Amerika'da Hristiyanlar, putperest Hristiyanlar, müşrik Hristiyanlar Lord diyorlar. Lord'un tam karşı İngilizceye bak, İngilizce sözlüğe bak, efendi demektir. Onlar İsa'ya Lord diyorlar, onu aynen çevirmişiz, efendi diye kullanıyoruz. Devam ediyor, sanki asker arkadaşınmış gibi anıyorsun. Hayır, <clears throat> ben onu asker arkadaşım gibi anmıyorum. Allah'ın elçisi de diyorum. Benim hiçbir arkadaşım, asker arkadaşım Allah'ın elçisi değil. Daha doğrusu elçisi idi, şu anda değil. Allah'ına kavuştu. Sen ona saygısızlık gösteriyorsun. Esas en büyük saygısızlığı sen gösteriyorsun. Çünkü ona ciltler dolusu yalanı, iftirayı, en büyük hakareti ona şeyden yakıştıran sensin. Allah'tan kork. Muhammed Peygamber bu dünyaya geldi kendisini övdürmek için değil. Herkesi Allah'ı övmeye çağırdı. Kur'an'ı okursan, Kuran sürekli Allah'ı övün diyor. Ama ben Allah dediğim vakit hiç umurunda olmuyor. Edip niye Allah'ı övmüyorsun demiyorsun. Ama onun kulu ve elçisi ve Allah'ı övmeye çağıran elçisine isyan ediyorsun. Ayetlerin anlamını çarpıtıyorsun. Kelimeler ekliyorsun. Ayetleri gizliyorsun. Ondan sonra bu övgü ifadesini söylemediğin, uyduruk övgü ifadesini söylemediğim için beni eleştiriyorsun. Halbuki gayrimüslimler bile Hazreti Muhammed diyorlar. Benim umurumda değil gayrimüslimler. Sen alemlerin yüzü suyu hürmetine yaratıldığı eşref-i mahlukat için. Böyle bir hikaye de yok. Haşa, Kur'an'da böyle bir alemler hiç kimsenin yüzü suyu hürmetine yaratılmadı. Allah alemleri ne Muhammed için yarattı ne falanca filanca. Allah alemleri bir amaç için yarattı. Bütün insanlığı test için. Alemler demiyorum de bu evreni, bu dünyayı. Yani bütün insanlık için yarattığını bildiriyor. Bu konuda ayetler var. Alemlerin e, demeyelim de işte e, e, yerin göğün yaratılmasından bahseden bir sürü ayet var. Hiçbirisinde Muhammed için yarattığını söylemiyor. Yüzü suyu hürmetine ne demek? Bu da uyduruk bir ifade. Yüzü suyu, yüzün suyu kirli bir kere her şeyden önce. Eşrefi mahlukat diyor. Eşrefi mahlukat mahlukların en şereflisi. Böyle bir ifade de yok. Bu da bu uyduruk. Hele şeref kelimesini gördün mü mutlaka uydurmadır. Hadisi şerif, eşrefi mahlukat. Şeref, şeref, şeref.
Yani <laughs> uyduruk bir kelime. Çok sonradan, bu hadislerden de sonra da uydurmuşlar. Hadisler uydurulduğu vakitte şerif kelimesini de bilmiyorum. Yani hadislerden pek hatırlamıyorum. Araştırmak lazım. Eşrefi mahlukat, haşa, böyle bir ifade de yok. Ve Allah bize diyor ki Allah'ın elçileri arasında ayrım yapmayınız. E neyse, e şimdi kısacası şu. Ben Muhammed Peygamber'i alabildiğine seven, onun getirdiği mesaja tabi olmak için hayatımı riske sokan bir insanım. Benim umurumda değil cahillerin suçlamaları. Ama eğer gerçekten birileri peygamberin e, din gününde şikayetine muhatap olmasını istemiyorsa, Ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ, ey Rabbim benim halkım Kur'an'ı terk etti şeklindeki şikayetine muhatap olmak istemiyorsa, hayal kırıklığına uğramak istemiyorsan, o peygamberin hayatı boyunca tebliğ ettiği, kendi halkına ve zamanında uyguladığı ve sana tebliğ ettiği mesajına uy. Resul risalet getirdi. Risalet senin elinde Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i aklını kullanarak oku, izle, hurafeleri, hikayeleri, şeyhleri, falanca filancayı beni dinleme. Ben sadece şu anda söylüyorum diye de değil. Aç Kur'an'ı incele. Hatta Kur'an'ı da sorgula. Niye Kur'an Allah'ın kelamı? Bu soruyu korkmadan sorabil. Ama iyi niyetle sor. Cevabını bulacaksın inşallah. Teşekkür ederim.